Sevgili seyirciler hoş geldiniz. Mini Futbol Türkiye final maçına hepinize iyi seyirler diliyoruz. Harika bir kapışma olacak. Finalde Yeşilyurt Grup ve Los Galacticos Mahmut Kafe kozlarını paylaşacaklar. Tam bir ay oldu ve muhteşem maçta izledik gerçekten de. Şu anda ekranlarınızdaki iki takım finale kaldı. Biri Los Galacticos Mahmut Kafe, diğeri Yeşilyurt Grup ve karşılaşmanın hakemleri hazır. İki takımın oyuncuları hazır. otuzar dakikadan iki devre halinde bir final maçı izleyeceğiz. Eğer eşitlik bozulmazsa on dakika tek devre uzatma var. Yine eşitlik bozulmazsa seri penaltı atışları şampiyonu belirleyecek. Mini Futbol Türkiye'nin şampiyonu bu akşam burada belli olacak ve final maçının başlaması bekleniyor. Yeşilyurt Grup kalede Şafak Perinçek, Mert Korkmaz, Murat Akyüz, Devran Ayhan, Ömer Hacısalihoğlu, Adem Çalık kadrosuyla oyun alanında olacak ve Bordo Beyaz takım kendi yer alanına geçti. Diğer tarafta Los Galacticos Mahmut Kafe var. Doğukan Aydın kalede, Berat Soydemir, Muhammed Gezmiş, Sedat Geçer, Haktan Çakır ve Artu Aslan Türk oyun alanındaki kadrosu Los Galacticos Mahmut Kafe'nin. Deme işareti verdiler. İlk düdük geldi ve karşılaşmaya başlıyor sevgili izleyiciler. Yeşilyurt Grup takımı. Şimdi topla buluşan Devran. İlk düdük geldi. Maçın hakemi Mehmet Ağaçlı. Kralı Adem Çalık. Geriye doğru Mert Korkmaz. Onu Galatasaray'dan tanıyoruz tabii ki. Devran topu aldı. Bir kez daha faul var. Devran sinirlendi. Karşılaşmanın hakemi düdüğünü çaldı ve pozisyonu faul olarak değerlendirdi. Mehmet Ağaçlı yerden oynadı. Şafak Perinçek. Kalecide kaldı. Golsüz beraberlik on dakika geride kaldı. Kaptan Sedat Arapa, Sakta gol! Top ileride gol! Haktan Çakır topu ağlara gönderdi. Haktan'ın golüyle bir sıfır öne geçti. Los Galacticos Mahmut Kafe. Gol Haktan sevgili seyirciler. Mert Korkmaz. Bir kafa, dokunamadı Adem. Adem dokunamadı. Final maçında bir sıfır önde Los Galacticos. Şafak kullanıyor atışı. Gol pozisyonu son anda. Bir kafa vuruşu direkten dönüyor. Direkten dönüyor sevgili seyirciler ama öncesinde hakem oyunu durdurdu.
Şimdi Murat Akyüz kullanacak. Ömer solda. Dönerek bir şut, gol! Adem topu ağlara gönderdi. Beraberlik golü. Golcü sahnede. Golcü sahnede. Adem Çalık bir bir yaptı. Affetmedi pozisyonu. Adem topu ağlara gönderdi. bir bir oldu durum. Gol Adem Çalık. Karşılıklı goller var sevgili seyirciler. Şimdi uzaktan bir vuruş. Şafak elinden kaçırdı ikinci pozisyon Şafak Hak'tan. Hak'tan vurdu, Şafak karşıladı. Elle oynama itirazları. Los Galacticos hakeme hakeme itiraz ediyor. Atış kullanıldı. Bekle diyor hakem. Tekrarla dedi. Final maçındayız sevgili seyirciler. Bu arada bir sakatlık var. Devran sakatlandı. Devran sakatlandı. Karşılaşmanın hakemi, evet. Gerginlik oldu. Şafak Perinçek. Biraz daha sakin olmak gerekiyor. Evet sevgili seyirciler, bir an için sahada bir gerginlik yaşandı. Ama sonrasında olay tatlıya bağlandı. Ve sarı kartlar, Adem Çalık da yine sarı kart gören bir başka isim. Ve yerden bir pas. Sedat. Faul diyor hakem. Volkan Aslan. Atış kullanacak sevgili seyirciler. Murat Akyüz'e bıraktı. Ahmet Yıldırım. Kaleci Doğukan. Bu arada faul beklentileri, Volkan vurdu. Kaleci Doğukan'da kaldı. Atış kullanıldı. Murat Akyüz. Şafak Perinçek. İki dakika bir ilave. Bu arada bir faul yapıldı. Devran. Yine bir gerginlik.
Mert dışarı vurdu topu. Seyit Akgül. Sedat. Kaptan Sedat. Sedat vuruşunu yaptı. Direkten döndü. Bir ara pas. Volkan. Doğukan. Volkan kontrol edemedi. Şafak. Volkan Aslan. Sert şut, gol! Topu ağlara gönderdi Ömer. Ömer Hacı Salihoğlu nefis bir gol attı. iki bir öne geçti Yeşilyurt Grup. Gol Ömer sevgili seyirciler. Devran. Kemal. Adem. Muhammed. Seyit. Muhammed. Seyit. Murat Akyüz. Adem. Adem Çalık, gol mü? Son anda müdahale. Son anda. Ömer Hacı Salihoğlu vuruşu yaptı. Murat Akgün. Ömer pres yapıyor. Ömer. Ömer. Pasını verdi Adem. Kontrol edemedi Adem Çalık. Murat Akgün dışarı gitti. Haktan Çakır. Çok müsait bir pozisyondu. Son on dakikanın içindeyiz. Ahmet Yıldırım. Ahmet Yıldırım. Bırakmayan Sedat. Devran. Mert. Kemal. Vurdu, gol! Top ağlara gitti Kemal. üç bir oldu. Gol Kemal. üç bir öne geç. Hata yaptı. Muhammed şimdi. Engin Baytar. Topun üzerine bastı. Bir plase dışarı attı. Muhammed faul var. Ateşe kullanacak Engin Baytar. Kemal kırmızı kartı gördü ve ikinci sarıdan atıldı.
Bakalım neler olacak. Ahmet Yıldırım, Doğukan, Engin, Engin Baytar, Engin Baytar vurdu. Top dışarı gitti. Tan Sedat. on kişi Yeşilyurt Grup kırmızı kart gördü. Sevgili seyirciler, Kemal düzeltiyorum. beş kişi. Gün. Aktan Çakır. Faul. Volkan Aslan. Sarı kart. Kırmızı kart. dört kişi kaldılar. dört kişi kaldılar. Volkan Aslan. İkinci sarıdan kırmızıyla atıldı. dört kişi kaldılar. üç bir önde Yeşilyurt Grup. Muhammed. Sedat. Muhammed. Şutunu attı, gol! üç iki oldu. Top ağlara gitti. üç iki. Gol Muhammed. Şafak Perinçek. Şimdi pas. Gol pozisyonu var. Kaleci Şafak Perinçek. Evet, hakeme itirazlar var. Sevgili seyirciler, Yeşilyurt Grup sahada iki oyuncu eksik. üç iki öndeler ama. Ve bu arada çok sert bir müdahale hakem. Sarı kartını çıkardı. Muhammed'in yanına geliyor. Kemal. Evet. Şu anda Muhammed sarı kartı gördü ve bir kırmızı kart daha. Los Galacticos Mahmut Kafe'de on kişi. Murat Akgün. Murat Akyüz'den döndü. Engin Baytar ve kornere gitti. Korneri kullanıyor Los Galacticos Mahmut Kafe. Engin Baytar kullanıyor. Murat Akgün. Sedat. Engin. Kaptan Sedat. Vuruşunu yaptı. Dışarı attı. Yardımcı hakemin uyarısıyla Mehmet Ağaçlı. Son anlar Engin Baytar. Engin Baytar arkaya düştü. Ve top yandan dışarı gitti.
Durdurdu hakem Şafak Perinçek. Sedat. Haktan. Sedat. Haktan. Engin Baytar. Engin. Sedat. Engin Baytar dışarı vurdu. Murat Akyüz. Adem. Sedat. Faul diyor hakem. Haktan. Haktan Engin. Şafak Perinçek. Ve hakem müsabakayı bitirdi sevgili seyirciler. Mini Futbol Türkiye'nin şampiyonu Yeşilyurt Grup. Final maçında Los Galacticos Mahmut Kafe'yi iki oyuncusu kırmızı kart görmesine rağmen üç iki mağlup etmeyi başardı Yeşilyurt Grup ve Mert Korkmaz kupa havada. Yeşilyurt Grup Mini Futbol Türkiye'de şampiyon oluyor. Tam bir ay süren bir heyecan ve şampiyon finalde Los Galacticos Mahmut Kafe'yi üç iki mağlup eden Yeşilyurt grubun.